42 kez basıyorum hala girmiyor.
Selamın aleyküm.
Şükürler olsun girdi.
5, 8, 12.
1 2 2 2 3.
Şu üste doğru oynuyorum abi. Bakalım nereye inecek.
Eski Poçinki eski
Şu
İşaretle bakayım.
Poçinki değil.
an nasıl, iyi mi kötü mü?
Çok iyi. Sağ tarafa giden var.
Sağa indi.
Sağa doğru döndüm birazcık. Bir tık.
Ben de döndüm.
3 katlı indi. Ananı.
Ay! Burak abi öldük galiba.
Kardeşim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Silah yok, silah buldum.
Silah yok o yüzden
Bir dakika geliyorum.
Adam 200 bulmuş. Diğer binanın 3 katlının ortasında.
Gördüm gördüm. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Evet gördüm adamı. M200'üm var. Bir saniyenizi rica ediyorum.
Mavili eve bakıyorum.
Bir saniye geçti abi.
Nerede olduğunu görmüyorum şu anda.
Mavili ev nak. 3 katlı nak.
Tamam çok iyi. Bekle bir saniye. Geç o merdivenden. Oynasan Umut.
Abi öldü dedi ya.
Ha öldü mü lan o? Ah lan.
Hayır. Hayır, hayır, dur mavili öldü. 3 katlı değil, pardon özür dilerim. Mavili öldü.
Bak vicdan. Ya çattı çattı.
Aa ben de öylesine gidiyorum.
HS'si var, aldım. Yanlış info sıkıntı çıkartır
Aa. Hayat
Hain Yavuz
arkadaşlar.
götürür.
ölüydüm.
Takımı siler.
Yani
Umut'tan kaptım abi yanlış infoları.
Ben de öldü deyince aşağı geri çıktım oradan.
bunu her zaman söylüyorum. Ben de dedim lan oradan ben hiçbir duman görmedim, hiçbir nak görmedim, hiçbir şey görmedim ki.
Ben öldü deyince ben direkt aşağı altındaydım,
Abi
Ya Yavuz, of.
çıktım evden.
Ya böyle oynayacaksan biz ölürüz
bak gidiyor bana laf
Ya ben
ya.
atıyor bir de.
gidiyorum ya.
Bak böyle bak sinirli bak kızarım ha. <laughs> Kızamıyorum da Allah kahretmesin.
Ama Aykut böyle yapmıyoruz.
<laughs> Araba.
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 Araç.
Dur.
Oğlum bir sıkmayın da dursun lan.
Ölsene abi, direkt bana kafa attılar.
Kerem'e
Nereye?
Direkt bana kafa attılar.
Ne demek sen? La bir dur, la bir dur, la bir dur oğlum. Çok iyi.
birini baydım.
Gerideyim ben bu arada. Yapıştırın.
Oo, gelin lan buraya.
Nerede?
Ağlayın lan.
Nerede? Nerede? Göster nerede?
Tek düşürdünüz.
Ha ölmüş mü? Tamam.
Tek düşürdünüz.
Bırak abi, Tommy var, bana M200 ver.
Kendiniz adam mı sandınız lan?
Ananı avradın. Al. Attım hepsini.
Hayırdır lan?
Al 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 al. BlueCin tekrardan silahını kavuştu.
Adamları vurmasam bu arada ölmüştüm abi.
Mermi?
Ha mermi attım oraya.
<laughs> Arabada gelirken birazcık hasar vurdum da ondan ölmedim.
Tamam Kerem en iyi oynayan sensin.
Bir 200 mermi yaptım ben bunu.
<laughs> Yapın abi.
Ya niye J2 yapıyorsun hain insan?
75'lik ister misin?
200'leri yapın abi. 400'leri yapın abi.
İstemiyorum, yürü git ya.
600 700 hiç fark etmez.
Oğlum ben özelleştirmedim bunu. Adam özelleştirmiş daha bulduğu gibi. Burak abi. Burak abi Tommy var mı abi?
Efendim kardeş. Var abi. HMS ver. Seri ver, seri ver, seri ver.
Yok abi dikey verdim.
O da olur.
Araç.
Abim dur. Atsana bana.
Nerede?
Araç gitti şuraya.
Nereye? Şuraya ne oğlum?
İşaretledi ya.
He.
Şu evlere Fury falan var ya.
Tamam abi gitsin. Loot babına hiçbir şeyimiz yok.
Hadi gidelim. He, tamam loot yapar.
Loot babına hiçbir şeyim yok. Kaskımın canı varla yok arasında. Tomim yükseltilmemiş. Hepinize selam var.
Benim niye araçta işlem çıkmıyor? Hayırdır?
Oo, Tom yükseltilmemiş oynayan
Adam indi.
Adam indi, adam indi, adam indi.
var.
Adamlar iniyor.
Nereye?
Umut götür beni Umut.
Nereye? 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 Nereye indi?
Tamam bir tane vurduydum.
Burak abi de al.
Sür bir dakika.
Bırak abi bin bin.
Sür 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 sür. Yapıştır. Gördüm.
Bas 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 bas.
Dın dı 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 dı. Neyse.
Dari dari dari.
Dandili dandili dasın. <laughs> Ben de bunu söyleyeyim bari.
Umut.
Başarı kalmadı.
Kır sola.
Dur abi burada.
Burada adam. Solda bot var.
Neredesiniz lan?
Oyna.
Adam burada bir yerde pusuyor.
Kesin burada bak. Bekleyin abi.
Üst.
Evet
Üstümüzde
Sol sol sol.
karşıda.
üstümüzde. Oyna abi.
Sol. Bekle.
Oyna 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 oyna.
Bir saniye. Ne yapıyorsun lan deli? Sağ var.
Hı.
Evet sağ. Kırık bina. Mı.
Şu köşede bırak abi.
Gördüm.
Solda var, solda var abi.
Canı yok. Bomba mı attı lan?
Bomba.
Yavuz bana doğru gelsene.
Geliyorum geliyorum.
Oynatmam.
Ne yapıyor deli?
Hangisini baydın?
Sahibi aldım. Senlik değil.
Sağ kırık kırık kırık.
Tamam burada var.
İki kat olan var.
Oynayın abi. Oynayın abi.
Support değil mi?
Evet supportluyor.
Nerede lan adam?
Lan aşağıda bu.
Oyna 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 oyna.
Burada.
Bekle.
Oyna oyna.
Oynadım.
20 canlı oynuyorum oyna.
Önümü göremiyorum ya.
Helal helal.
Siz kime şekil yapıyorsunuz lan?
Araba araba araba.
Araç
Araba durdu.
Araba var beyler.
araç araç.
Duydunuz sesi. Çekil abim. Çekil abim.
Şarjör değil.
Canı yok, canı yok, canı yok. Çok iyisin.
Bayıldı.
Helal. Helalsiniz be.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel sprey tutturum onu da.
Yani
Benim hevesim çıkıp duruyor ya.
Candayım ben.
Oyun oynamıyorum ki ya.
Ya abi para varsa bana bir yükseltme söyle. Şu Tommy'ye bir skop mukop bir şey takayım ya.
Abi 260 var.
Onu ne avradını.
Abi biz sülale değiliz.
Bu nerede?
Biz parayı bilmiyoruz.
Bu nereye indi biliyor musunuz? Bak bu kadar loot'un nasıl sahip oldu? Şu iki bina var ya bak şurası. Şuradan lootladı geldi. Bak şura. Adamın şansını görüyorsunuz değil mi? Biz Pochinki'de para bulamıyoruz. Tamam sakin ol Umut lan.
Burada Tommy var.
Paranız var mı? Yükseltme söyleyebilecek baba yiğit.
fakirler göremiyormuş.
Şimdi herkes M249 var, doğru mudur?
Lanet olsun hayat. İkisi de C1.
Evet abi.
200-400 mermi, 75 mermi, 275 mermi ha?
400 mermi. 200 de bende.
Siz o arabayı patlatamazsanız size yazıklar olsun bu arada.
Şuna sıkamadan ölürsem var ya.
<laughs> Bak yemin ederim.
Sağda motor, sağda adam var tepede.
Tamam.
Abi 2, 4, 6.
Sıkmayın. Bekle.
Abi dön vuralım.
Bekle.
Botla. Bot değil oğlum.
Yeri miydi? Bot değil, bot değil.
Adam.
Ateş, ateş.
Gerçek gerçek.
Abi adam göremiyorum.
Bak açı alacaksınız. Açı alacaksınız. Sağ.
Abi ben aim inmiyor.
Ateş. Aldınız, aldınız, aldınız.
Canaz.
Aim. Dur abi dur.
Aldım.
Aim inmiyor.
Sisleyin burayı, sisle.
Karşı sis var. Karşı sis var. Burak abi karşı oyna.
Bekle abim.
Karşıya bomba atmaya gidiyorum full.
Aldım onu.
Aldım aldım orayı. Başka var mı bilmiyorum ama direkt bitti ama o.
Ne olur ne olmaz abi ben bir...
Dağılabilir.
Çok araba var.
Aa gidiyor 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 gidiyor.
Araca bindi.
Aa araba pini.
Ateş ateş ateş.
Kerem bin.
Araba pini geliyor.
Bizim arabaya getirin.
Yani bize sıkıyorlar.
Gidin abi devam edin.
Arkamızdan sıkıyorlar. Nerede ne? Aha gördüm.
Gidiyor.
Lan bir tane daha araba çıktı.
Lan bir tane daha gidiyor.
Kerem şunu al.
Abi sağ evlere baksana.
Bakacağım şimdi onu.
Ha bize gelin bize.
Nasıl geleceğiz?
Aa, araba mı var? Aa var var var. Gel abi.
Aracınız var.
He doğru. Sür Yavuz. Ya da ben süreyim fark etmez.
Sen sür abi, bende M2 var.
Umut Canaz.
Çok iyisiniz.
Reload'dayım.
Arabanın benzini yok Allah kahretmesin.
Araç geliyor. Lan bizim aracı niye bıraktın?
Ana. Bak kardeşim.
Gel gel gel.
Smoklasana bizim araca doğru.
İneni görüyorsun değil mi? Oğlum öbür taraftan sıkıyor bunlar.
Görmüyorum. Gördüm.
Bir loot alıyorum hemen.
Öbür taraf.
Şu taraf.
İşaretime bakın.
Ha okey. Ya hiç araba yok mu ya?
Buggy.
Ay mermi sesi ne güzel geldi lan. Kulağıma dibinden geçti.
Devam et sen ona.
Yavuz bize benzin söylesene.
Bakayım param var. Söylüyorum hemen.
Beni alsana. Aracım patladı.
Nerede araba? Araba görüyorsunuz mu siz orada?
Gel. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Görüşümde değil o araba.
Smoke bitmeden çabuk gel.
Kanka geliyorum. Ananı araçta kaldım.
Smoke bitecek.
Adam infosu.
Kanka adama bak adama. Adama bak kanka. Ya.
Ya akıl herif yarıcık arabada.
Tamam sakin. Beyler sakin.
Araç yokmuş. Önümde araç varmış. Ne bileyim.
Burak abi, Burak abi. Bunu arabaya şeye basıyorum.
Adam indi, adam indi aşağıya. Kerem. <laughs> O ne oğlum la? <laughs> Bir yaşayaydı.
Burak abi.
Söyle abi benzinleri.
Gel arabaya abi.
Neymiş abi?
Bekle abim. Bir dakika, bir saniye rica ediyorum.
Şunu da basıyorum.
Biri benim kilimi çaldı.
Bunu da bastım abi.
Bir hareket çeneci basacağım sonra döneceğim o evlere.
Okey. Hiç sıkıntı değil. Abi şey var.
Ya ben inemeyeceğim ya. Yo iniyor. Ben başlayacağım böyle MS'e ya.
Araba geliyor.
Biz de geliyor.
Abi siz niye hala oradasınız?
Araba nerede? Abim bizim arabanın benzini yoktu. Yeni benzin basıp geliyoruz.
Rozhok'ta.
Yoksa çoktan kafadaydım ben orada. Ananı. Oy çok iyi geçti.
Sakin abi.
Şurada baygın mı var?
Info ver.
Info. Kerem.
Araba gidiyor da.
Nerede oğlum araba?
Abi şu aşağıda sprey atıyorum ya, atamıyorum. Şurada aşağıda durdu. Şurada yani işaretim kırmızıda.
Aşağıda adam var.
Bir bomba attım. Alırsın abi onu.
Umut seri loot yap. Arka evde de adam vardı bu arada.
Toros sesini duydum.
Valla Otoros bu olması lazım ama 556 var mı ya? 84 tane kaldı.
Sipariş ver. Yok mu paranız?
Yo var abi de bunlar da var. Ondan dedim.
Tamam sen al bu loot'tan. Bunu. Ben de bu loot'a bak. Bunda hiç yok.
Umut bir anda 360 sağ yaptı.
Arabam var önümde. Önümde drop var.
Bir yerde adamlar var kastı. Aa, iki tane yeşil var önümde. Basalım. Bırak abi sol önüm bak. Takip et beni.
Bir dakika abim, bir saniye.
Aa, önümden biri koşuyor.
Nerede?
Önümde bak yolda.
Yavuz bize Toros alak. Hızlı geç.
Lan! <laughs> Ya bırak abi ya.
Yeter artık, hepsini vurdum.
Abi seri gelin.
Sür sür sür, yapıştır.
Ama bu Toros 130 basıyor hala vites atıyor.
O öyle Toros.
Hı.
Toros iyiymiş ha. Sürebilen iyi.
Georgopol'da mı o? Evlerden bu.
Furi evleri mi?
Önümde önümde evlerde.
Furi'dir o. Furi.
Yok furi değil. Furi değil içinde. Devam edin devam edin durmayın.
Nasıl içinde oğlum?
Yoldan doğru devam edin.
Şehrin içi sıkıntı bu arada.
Nasıl şehir içi o ya?
Lan!
Ya abi yoldan devam et diyorum ya.
Oo. İlk Tokiler.
Bak buralar
Aynen markladım Toki.
Lan Allah.
bu aralar sıkıntı.
Adamlar inecek ya.
Ya oyun.
Kerem.
Aa burada adam var. Burada adam var.
Oğlum.
Basalım mı bunu?
Nerede adam var?
Furi.
Lan bir araca geldi. Furide arka Furide. Aa, adam önüme indi. Ben bu adamı vurup geliyorum hemen. Gerçi döndüm size ya.
La benim benzinim bitti ya. Arka.
Benim buradan sıkıyorlar dikkat edin.
Oynadım direkt.
Buradan benim buradan sıkan var.
O abi.
Gel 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 come on.
Bomba atıyorum. Bomba atıyorum bekle.
Atma atma.
Sağ Umut sağ.
Ya ananı buradaymış ya.
He.
Kerem neredesin? Kanka niye gecikiyorsun bu kadar?
La bomba atıyordum, bombayı bıraktım. Aşağıda araba koymuşsunuz.
Kanka bizi giriyoruz ya zaten.
Arabaya takıldım. Giremedim ki.
Niye bombaya uğraşıyorsun?
Oğlum biz demeden önce şey yaptı, bombayı çekti. Giriyoruz demeden.
Burada iki kişi var.
Yeşil var Umut, merak etme.
Direkt gidelim Kerem. Şu enerjiyi ağrı kesici içiyorum. Arabayı çalıştır.
Bir tane daha araba var. Öteki de gel, öteki
Burak abi
Tamam.
gel.
O bu şey.
siz gitmeyin. Yeriniz iyi.
Neredeler abi?
Arka taraftalar da önemli değil. Ben alsanıza. Onlar bize gelmeyecek mi? Gelecek. Niye biz uğraşıyoruz ki bu kadar?
Saldım abi.
Umut'un 35 saniyesi var. Umut'u atıp gitsek daha iyi olur abi. Umut'un da.
Ya bence çok etrafta dolaşmayalım. Hiç kimsenin yerini bilmiyoruz şu an.
Umut'u burada atın. Loot'una gelsin.
Ben şunlardan bir de 556 çekeyim ya. Umut Umut abi.
Anam. Oğlum adamınızı lootlamayın ya.
Umut bir kalk oynayak artık ya.
Hani tekinde var. Ya sus, ikidir senin yüzünden ölüyorum ya. <laughs> Allah Allah.
He abi adam arabayı getir diyor. Arabayı getiriyorum. Umut bakıyorum yok neymiş arabaya takılmış. Ölmezse şimdi ne yapayım, arabaya niye takıldı?
Oğlum önümde araba varmış.
Benim mi suçum? Ne yapayım oğlum, benim mi suçum?
Akıl hala beni bekliyorsun. Adama baksana, karnetan varmış senin.
Bir akıllı herif. <laughs> Nereden bileyim önünde araba olup olmadığını.
Alanı gördünüz mü?
Evet. Nereye alıyoruz?
Gitmemiz lazım.
Bir tane araba var mı aşağıda?
Ya da bekleyelim.
Umut için araba var mı aşağıda?
Hayır bekleyelim.
Abi 3 tane araba var. 3 tane araba var abi.
Abicim bu... Güzel kardeşim bunlar
Burak abi.
Burada mı 3 tane araba var?
şimdi burada değil mi? Burada. Ya köprüden ya kıyıdan geçecekler. Kıyıyı da köprüyü de alırsak geçemezler.
Evet.
O zaman gidelim.
Tamam ben bekleyeyim o zaman, siz gidin kıyıya.
Çatışmayı duydunuz.
Şey var. Lan lan lan. Önümde adam var. Geldi.
Şurada galiba adam.
Kardeşim öldüm kardeşim, yapma bu kadar şeyleri.
Adam şurada Burak abi. Bu adamlar oraya mı geçmiş ya?
Biri geldi. Bu tarafa biri geldi.
Arkandayım.
Benim de adam var.
Önümde geliyor.
Aa bunlar kıyıdan geçtiler.
Hangar içi, hangar içi, hangar içi.
Gel Yavuz.
Bir dakika canım az, canım az. Canım 35. Bekle, bekle.
Ananı avradım. Oğlum bura full dolu lan.
Benim buradakiler kıyıdan geçti.
Helalsin.
Ekip size gelen var benim buradan.
Gördüm.
Candayım ben abi. Teksin Kerem. Karşı diğer takım da kıyıdan geçmiş. Sis atıldı bu arada. Bunu finişle.
Benim buradan aynen. Şuradan bir yerden.
Ya nereden sıkıyorsun ya?
Bir saniye. Konteyner üstü adam var. Konteyner üstünde adam var.
Şurada.
Ya. Helalsin Umut.
Var mı başka adam?
Burak abi buraya gelme.
Var abi, bir yerden sıkıyor.
Karşıdan sıktılar.
Abi ben çıkıyorum dışarı.
Geçtim Umut şuraya doğru. Kerem'i al istiyorsan.
Kit basıyorum. Bomba atacak. Bana doğru gelsene.
Abi canım 19 kaldı. 2-2 gidiyor.
Dur Kerem.
Lan adam geldi. Abi burada Burak abi. Ya o Kerem duymadın mı kanka beni?
Arkada.
Yok oğlum yok, gelmiyor ki.
Ya senin oynayacağın oyuna ben ya.
Duysam söylerim.
Ya adamın düşük adamın. Git de kaldırsana. Şuna bakar mısın ya? Bir şuna bir bak. Öldüğüm adam. Bazen çıldırıyorum, tamam mı? Oo, çok iyi oyuncusunuz siz. Bak çık oraya tekrardan. Ya arkadaş.